Yazın kadınlar için en keyifli buluşma noktalarından biri olan Sarısu Kadınlar Plajı yeni sezonda da kapılarını misafirlerine açtı.
Sarısu Kadınlar Plajımız 1 Haziran 2025 tarihi itibariyle kapılarımızı açtık. Saat sabah 8 ile akşam 7 arasında kadınlarımıza hizmet vermekteyiz. Saat 7'den sonra tüm vatandaşlarımızın hizmetine açılmaktadır. Kadınlarımızın konforunu sağlamak amacıyla çalışanlarımızın tamamı kadınlardan oluşmaktadır.
Severek geldik. Burası çok temiz, sakin. Sadece kadınlar var. Çalışanlar bile kadın.
Biz kız kıza daha rahat vakit geçirebildiğimiz için sıklıkla burayı tercih etmeye çalışıyoruz.
Yaz öncesi plajımızın bakım ve onarım genel temizlik çalışmaları tamamlandı. Ayrıca alanda gerekli ilaçlamalar ve şezlong kurulumları yapıldı. Tesisimizde lavabo, üstlerini değişebilecekleri kabin, duş alma yerleri mevcuttur. Can kurtarandan güvenliğe bütün imkanlar vardır.
Plajda can kurtaranımızın olması bizim açımızdan çok önemli.
Ben Kazakistan'da yaşıyorum. Antalya Kadınlar Plajı çok güzel. Personeller güzel, her zaman temiz.
Tesettürlü olduğum için biraz daha rahat davranmak istediğim için burayı tercih ettim.
Belediyemize ait büfemizde de çeşitli aperatif yiyecekler, soğuk içecekler, dondurma çeşitlerimiz de burada hizmet vermekteyiz. Yerli yabancı bütün vatandaşlarımız bu hizmetimizden faydalanabilirler.
Gelip burada büfelerden yararlanabiliyoruz.
Ben çok memnunum. Çok teşekkür ediyorum. Böyle bir imkanı belediyemiz bize sunmuş. Allah razı olsun.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.